Değilim demek. Bir de AK Parti grupta temayül çıkacak. E, bu parti gelenekleri olan bir partidir. Eğer oradan sizin isminiz çıkarsa e, nasıl bir tablo olacak? Nasıl bir tavır göstereceksiniz?
Siz aday olmasanız bile aday gösterilseniz.
Yani temayülden sizin adınız çıkarsa nasıl hareket edeceksiniz?
otuz Haziran'da bir temayülden bahsediyor.
Şu anda arkadaşlar benim dediğime itibar edin.
Peki efendim.
Bundan başkasını e, faraziye olur. Zanla amel olmaz. Yani ben gerçek bir şekilde diyorum ki ben meclis başkanlığına aday değilim. Birkaç gündür etrafta görüyorum. İşte aday çok istiyor, geliyor, gidiyor filan. Bunlar gıyabımda olan şeyler. Ben asla e, niyetimi öyle örtülü bir şekilde ortaya koymam. E, artık e, böyle takvimde yaklaştı. Piyasada hareketlendi. Onun için o açıklamayı e, yapma ihtiyacı duydum. Sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Seçilecek arkadaşlara başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.